Herkese merhaba. Bugün dünyadaki cellat sistemini ve Osmanlı'daki cellat sistemini size bir tarih öğretmeni olarak anlatacağım. Okuduğum belgelerdeki bizzat resmi kaynaklarda okuduğum olayları da anlatacağım size. Cellatlar Avrupa'da ve dünya genelinde Orta Çağ'dan beri varlar. Engizisyon mahkemelerinde öylesine kurulan mahkemeler biliyorsunuz, Engizisyon mahkemeleri. Yargılanacak kişi öldürülecek. Bu kesin, sadece formaliteden sorular soruluyor. Sonra cellat tarafından idam ediliyor. Osmanlı'daki sistem çok daha farklı. Osmanlı'da iki çeşit cellat var. Bir normal bildiğimiz cellatlar ve bir de cellatbaşı var. Cellatbaşının adı da Bostancıbaşı'dır. Bostancıbaşı cellatların başı, amiri ve sarayda bulunan kişidir. Saraya gelen yüksek mevkili kişilerin idamından sorumlu. Şehzadelere kadar boğabiliyorlar. Osmanlı'da saraya gelen kişiler idam edilecekse veya ölümle ilgili bir karar için çağrılmışlarsa gelen kişiye önce padişah karşısına çıkarılıyor ve padişah tahtına kurulduktan sonra Bostancıbaşı diye bağırır. Bostancıbaşı elinde bir kadehle gelir. Kadeh beyaz renkte ise gelen kişi affedildi demektir. Yani karşısına çıkarılan kişi kadehin rengine bakarak bunu anlıyor. Eline beyaz kadeh veriliyorsa affedildiğini anlıyor. Eğer kırmızı kadeh veriliyorsa ya idam edilecek ya da sürgün cezasına çarptırılacak. Eline kırmızı kadeh geçen rütbeli kişi, o mevki sahibi kişi buna göre konuşmalar yapıyor idam cezasını sürgün cezasına çevirmek için. Bunun dışında şehzadeler veya Osmanlı hanedanından bir kişi öldürülecekse bu kişi bildiğimiz okun yayıyla, yani kiriş yayıyla boğdurularak öldürülüyor. Çünkü Osmanlı hanedanının kanı kutsal sayılıyor. İslamiyet'e çok hizmet verdikleri için. Cellatlar sağır ve dilsiz olurlar. Tamamı bu şekilde seçilir. Ve cellatların özellikle dilleri de kesilir. Bunun sebebi öldürecekleri kişinin feryatlarından dolayı insafa gelmemeleri veya acı duymamaları, daha sonrasında duygusuz kişiler olmaları sağlanır. Cellatlar genel olarak belli bir sisteme bağlıdır ancak çok fazla tarihleri yoktur. Cellatlar arasında duyulduk bir isim vardır. Kara Ali diye. Kara Ali sarayda gezen, cellatların başı iri yarı, sarayda genelde yarı çıplak gezmesiyle bilinir. Beline bağladığı büyük bir kılıç vardır. Herkes ondan çekinirdi. Kara Ali cellatlar arasında en ünlüdür. Dünya üzerindeki tek cellat mezarlığı Osmanlı zamanından kalan bir cellat mezarlığıdır ve Türkiye sınırları içerisinde şu an. Dünya üzerindeki tek cellat mezarlığı İstanbul Eyüp Sultan'dadır ve Piyaloti Tepesi'ndedir. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Cellat mezarlarının özelliği üzerinde hiçbir isim yazmaz. Öldürdüğü kişilerin aileleri onlara beddua etmesin diye kesinlikle isim yazılmaz. Gelişi güzel. Genelde kimsesizler mezarlığına ve şehir dışlarına gömülürler.
Cellatların biraz da öldürme sisteminden bahsedeceğim ki günümüze gelen deyim ve atasözleri var bununla ilgili. Cellatın öldürdüğü insan bir Müslümansa kafasını kesiyor cellatlar, biliyorsunuz. Kafasını kestiği kişiyi sırt üstü yatırıyor eğer Müslümansa ve kafasını şu koltuk altı dediğimiz bölgenin altına koyuyor. Düşünün, kafası kesilmiş bir Müslüman bedeni sırt üstü yatıyor. Kellesi koltuğun altında. Bu şekilde öldürdükleri için devlet adamları da sık idam edildiği için Osmanlı devlet adamları kelle koltukta geziyor olarak tabir edilirdi. Ve günümüzde tehlikeli işlerde kelle koltukta geziyoruz deyimi de buradan gelir. Öldürülen kişi eğer gayrimüslimse, Müslüman değilse kafası kesilen gayrimüslim kişi yüzüstü yatırılır ve kafası sırtına koyulur. Bu şekilde bir öldürme sistemleri var. Cellatların en büyük geliri ölen kişinin bedeni de üstündeki kıyafetler de cellata aittir. Bedenini ister çöpe atar, ister kestiği yerde bırakır, isterse de ailesine satar. Öldürdüğü kişi varlıklı kişi ise cesedini genelde satar. Bu belgelerde de mevcuttur. Bunun dışında üzerinde kıyafetler ve takılar hepsi cellatın oluyor. Cellat mezatı diye bir yer var hatta. Yılın belli bir döneminde belli bir yerde kuruluyor. Bütün cellatlar geliyor. Öldürdükleri kişilerden kalan eşyaları orada satıyor. İnsanlar gidip bazen alıyor ama halk arasında bir uğursuzluk vardır. Yani böyle bir uğursuzluğa inanılır. Şimdi siz gidip cellat mezatından bir eşya alırsanız o eşya öldürülen bir kişinin eşyasıdır. Onu bilerek gidiyorsunuz. Eğer alırsanız başka insanlar şöyle söylüyor. Senin sonunda bir gün bir cellatın elinden olacak. Böylece senin o kıyafetlerini satın aldığın kıyafetlerle birleştirilecek. Tekrardan yeniden bir cellatın mezatında sergilenecek. Bu şekilde inanılıyor. O yüzden uğursuz sayılır. Ve Osmanlı'da cellatların %90'ı, neredeyse tamamı Hırvatlardan ya da Çingenlerden seçilir. Şu an günümüzde Roman dediğimiz sınıf, Çingen ve Hırvatlar, bu iki millet yani cellatları oluşturan bir kesimdir. Belgelerden okuduğum bazı olaylardan örnek vermek istiyorum. Payitahta, yani İstanbul'a çok uzak bir yerde bir suç işleyen bir devlet liderinin kafası kesiliyor. Bu kafası kesilen liderin kesik kafası büyük bir bal dolu fıçıya konuluyor. O dönemde teknoloji sınırlı olduğu için, yani elektronik olmadığı için biliyorsunuz ki bal da bozulmayan bir gıda, kelle balın içine koyuluyor. Haftalarca gidiyor. Payitahta geldiğinde padişahın karşısında bal dolu fıçı açılıp kelle çıkarılıp bu şekilde gösteriliyor, saçından tutularak.
Osmanlı'da bu şekilde cellat sistemi var. Bir gün yolunuz düşerse mutlaka Eyüp Sultan'da Pierre Loti Tepesi'ne çıkın. Dünyadaki tek cellat mezarlığı şu an oradadır. Diğer yerlerde tabii Avrupa'da, dünyanın farklı yerlerinde cellatlar mezarları bulunuyor. Ama tek halinde. Yani burada Osmanlı'dan kalan her türlü mirasımız var. Tabii gönül ister ki böyle bir kurum olmasın dünya üzerinde. Ama var ve o kadar sistemli bir devlet ki bunun bile bir sistematiği var, bir mezarlığı var. Eyüp Sultan'daki mezarlıklardan bir tanesi de cellat mezarlığı. Küçük ama mezarlık halinde varlığını korumuş. İstediğiniz zaman gidip görebilirsiniz. Cellatlar halkın dışında siyasileri de öldürüyor biliyorsunuz. Eyüp Sultan'a gittikten sonra Topkapı Sarayı'na da gitmenizi öneririm. Topkapı Sarayı'nın ana girişinde iki ana giriş kapısının arasında bir çeşme var. Cellat Çeşmesi denir buna. Bu çeşmede cellatlar öldüreceği kişinin kesici aletini yıkıyorlar. Ve kişiyi öldürdükten sonra o aleti o çeşmede temizliyorlar. İşte satır olur, balta olur. Burada hep siyasiler, yüksek rütbeli kişiler idam edilirdi. Zaten sarayda idam ediliyorsa otomatikman ünlü bir kişi olması lazım. Bir siyasetçi ya da bir çok büyük bir suçlu olması lazım. Osmanlı'da devlet adamları buraya siyaset meydanı demiştir. Çünkü bütün suç işleyen siyasiler aynı yerde öldürülüyor, aynı yerde temizleniyor. Siyaset çeşmesi, siyaset meydanı denilen yerde Osmanlı Topkapı Sarayı'na giderseniz orayı da ziyaret etmenizi öneriyorum. Yani saraya girer girmez ilk başta kılıçları görmek niyetiyle girecekseniz veya miğferleri görmek niyetiyle girecekseniz girişten itibaren her harfi, her tabelayı, kitabeyi inceleyerek gidin. Bakın daha girişte sizi cellat çeşmesi karşılayacak. Bu şekilde cellatları işlemiş olduk. Sorularınızı yazarsanız hepsini tek tek severek cevaplarım. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.